Herkese merhaba. Bugünkü konumuz kimyasal türler arası etkileşimler. Önce kimyasal türlerin ne olduğuna bakalım. Tüm maddeler tanecikli yapıdan oluşur, değil mi? Maddeler için ortak özellik demiştik. Tanecikli yapı, o zaman bütün maddeler tanecikli yapıdan oluşuyorsa bu tanecikler nelerdir diye sorguladığımızda atom, molekül, iyon ve radikal olduklarını görüyoruz. Önce atomla başlayalım. Atom ne demekti? Geçen derste epeyce bahsetmiştik. Bir elementin fiziksel ve kimyasal özelliklerini gösteren en küçük birimine atom denir. Atomlar proton, nötron, elektron gibi daha küçük tanecikli yapılardan oluşmalarına rağmen fiziksel ve kimyasal yöntemlerle daha basit birimlere ayrıştırılamıyorlardı. Bunun için nükleer tepkimeler gerekiyordu. Çünkü o elektron bulutunun arasında yer alan çekirdeği parçalayıp oradaki protonu açığa çıkarmak, nötronu açığa çıkarmak nükleer kimyanın işiydi. Şimdi örnek olarak neler vardır diye bakarsak metal atomlarını görüyoruz burada. Sodyum, magnezyum, kalsiyum, demir gibi metal atomları. Diğer tarafta soy gazı atomları var yine örnek olarak helyum, neon, argon, kripton, ksenon ve radon. Aktif metaller doğada serbest halde bulunamıyorlar. Genelde bileşikleri halinde bulunuyorlar ama böyle monoatomik atomik halde, yani buradaki gibi tek başına bulunabiliyorlarsa da bunlara monoatomik elementler diyoruz. Diğer bir kimyasal türümüz molekül. Aynı ya da farklı atomların birbiriyle etkileşmesi sonucunda oluşan kimyasal türlere diyoruz molekül. Yani iki ya da daha fazla ametal atom bir araya geliyor, kovalent bağlarla bağlanıyor ve sonucunda oluşan saf maddeyi de molekül olarak tanımlıyoruz. Moleküller ikiye ayrılıyor. Elementel ve bileşik molekülü olmak üzere. Elementel moleküllere baktığımızda H2, N2, F2, O2 ve Cl2 gibi klor atomlarını görüyoruz. Burada elementel yani ikişerli atomları ya da fosfor dörtlü, kükürt sekizli halde de bulunabiliyor. Eğer farklı atomlar birleşiyorsa bunlar da bileşik molekülü olarak karşımıza gelir. Yine burada örnekleri karbondioksit, hidroklorik asit ve amonyak gibi başka örnekler de söyleyebiliriz. İşte su, CH3COOH dediğimiz asetik asit daha sonra yine karşımıza çıkacak. Moleküller 2 atomlu, 3 atomlu ya da çok atomlu olmak üzere adlandırılıyor. 2 atomlu dersek Latince'de di, diatomik, tri, 3 atomlu, triatomik ve poli, poli çoklu demek yine Latinceden geliyor. Poliatomik, çok atomlu moleküller olarak karşımıza çıkıyorlar. Gelelim bir diğer grubumuz iyonlara. İyon ne demekti? Daha önceden de tanımlamıştık zaten. Elektron vermiş ya da elektron almış atom ya da atom gruplarıdır iyonlar. Şimdi Pozitif yüklü olabilmesi için ne yapması gerekiyordu? Elektron vermesi gerekiyordu. Negatif yüklü olması için elektron alması gerekiyordu. Pozitif yüklü olduğunda katyon adını alır. Negatif yüklü olduğunda da iyonlar anyon adını alırlar. Yine burada örneklerimiz var. Bakıyoruz. Kalsiyum artı 2 değerliğe sahip. Burada yanında alüminyum var, artı 3 değerliğe sahip. Potasyum var, artı 1 değerliğe sahip. Katyonlardan birkaç örnek ve gelelim burada azot var, eksi 3 değerlikli, flor eksi 1, daima eksi 1 alır. Ve burada da yine bir atom grubunu görüyoruz. Karbonat iyonu, bu da eksi 2 değerlik almış bir anyon diyebiliriz. Şimdi gelelim kimyasal türlerin aralarında ne gibi etkileşimler oluyormuş. Yani bu kimyasal türler atom, molekül, iyon ve radikal dedik. Radikaller şu an müfredatımızda yok. O yüzden sadece bu üç gruptan bahsediyorum. Bu kimyasal türlerin arasındaki etkileşimleri biz ikiye ayırıyoruz. Güçlü etkileşimler ve zayıf etkileşimler olmak üzere. Güçlü etkileşimler aynı aile bağları gibi düşünebiliriz, değil mi? Bir ailenin ferdi aralarındaki işte bağlar nasıl olur? Güçlü olur. Ama komşunuz da yine bir aile. İki aile arasında, yani komşular arasındaki ilişkiler tam aile bağları gibi olmayacağı için onları da zayıf etkileşim diyebiliriz, değil mi? Biriyle karşılaştınız yolda giderken merhaba merhaba konuştuktan sonra etki uzaklaştıkça geçiyor. Yani bunlara benzetebiliriz. Şimdi başlayalım. Güçlü etkileşimler nelermiş? Bir kere atomlar arası bağlar diyebiliriz diğer adıyla. Güçlü etkileşimler kimyasal bağlardır. Yani kimyasal bir tepkime sonucu oluşan bağlardır. Bunlardan iyonik ve kovalent bağlar, metalik bağlarda metalleri bir arada tutan bağlardır. Şimdi iyonik bağ, kovalent bağ ve metalik bağ olmak üzere 3 grupta inceliyoruz. Güçlü etkileşimleri, zayıf etkileşimler ise moleküller arası bağlar. Yani ikiye ayırırsak Van der Waals kuvvetleri ve hidrojen bağları olmak üzere. Van der Waals kuvvetleri burada bayağı bir alt başlığa sahip ama göründüğü kadar korkutucu değil. Birazcık daha incelediğimiz zaman göreceğiz ki bu kısım çabucak anlaşılıyor. Eğer çekme kuvveti, yani çekme ve itme kuvvetleri nerede oluşuyor? Atomların arasında elektronların ve protonların birbiriyle etkileşmesi. Buradaki çekme kuvveti itme kuvvetinden daha büyükse güçlü etkileşimler oluşur, yani kimyasal bağlar kurulur. İtme kuvveti çekme kuvvetine eşitse, hemen hemen yakınsa da zayıf etkileşimler oluşur. Zayıf etkileşimlerin diğer adı da fiziksel bağlardır. Şimdi burada göreceğiniz değer 40 kilojül bölü mol.
Eğer tepkime sonucunda 40 kilojül bölü mol ve daha altı enerji açığa çıkıyorsa ya da enerji istiyorsa burada diyebiliriz ki genellikle fiziksel etkileşimdir. 40 kilojül bölü mol üzerindeki enerji sağlandığında da genellikle güçlü etkileşimdir diyoruz. Ama her zaman bu illaki bu kural geçerli olacak diye bir şey yok. İstisnai durumlarda tabii ki var. Yine su örneğini verebiliriz. Suyun hal değişimi sırasında da 40 kilojülden birazcık daha fazla enerji açığa çıkmasına rağmen hal değişimi olduğu için zayıf bir etkileşimdir. Devam edelim. Diğer bir tanımımız olan bağ enerjisiyle. Bağ enerjisi bir bağın oluşması ya da kopması sırasında meydana gelen enerji değişimidir. Bağ enerjisi, bağın sağlamlığı birbirinden aslında farklı şeyler. Bağın sağlamlığına baktığımız zaman iki atom arasında eğer üçlü bağ varsa en sağlamıdır. İkili bağ varsa da birazcık daha az sağlam, tekli bağ biraz daha azalıyor gitgide. Bağ uzunluklarını kıyasladığımız zaman da tekli bağ diğerlerine göre daha uzundur. İkili bağ ve üçlü bağ şeklinde gider. Şimdi bu konuda bilmemiz gereken önemli bir yapı da Lewis yapısı dediğimiz elementin değerlik elektronlarının sembolü üzerine noktalama yöntemiyle gösterilmesi, kısaca tanımlarsak. Şimdi lityum 1A grubu ve 3 atom numarasına sahip bir element. 3 olduğuna göre bunu 2, 1 şeklinde yazdığımızda bir tane değerlik elektron olduğunu görüyoruz. Bu bir tane değerlik elektronunu sembolünün hemen yanına tek bir noktayla gösteriyoruz. Berilyum aynı şekilde 4, 2, 2 olduğu için 2 tane elektronu gösteriyoruz. Borda 3 tane var. Karbonda 4, azot. Şimdi 5 tane değerlik elektronu. Neden bunları 2, 2, 1 şeklinde göstermedik? Çünkü bu elektronları yerleştirirken şöyle bir kural geçerli. Önce 4 bir yanına birer nokta koyuyorum. Beşinciyi ilk koyduğum noktanın yanına koyarak devam ediyorum. Yani ilk sırada 4 tane tek noktayı tamamladıktan sonra ikinci sırada diğer işte burada 6.'yı, 7.'yi ve 8.'yi de bu şekilde yerleştiriyoruz. Elektronlar noktalarla gösterilirken 4 yanına önce birer tane nokta konulur dedik. İkinci turda da ikinci elektronları yanlarına işaretleyerek Lewis yapılarını oluşturuyoruz. İyonlarda da Lewis yapıları var. Eğer negatif yüklü iyonsa, negatif yüklü ne demekti? Dışarıdan elektron almış demek. Yani elektron alarak dubletini ya da oktetini tamamlıyor. O zaman dubletini ya da oktetini tamamlıyorsa sembolün üzerinde elektronları göstermek durumundayız. Ama Pozitif yüklü. Mesela burada kalsiyum örneği var. Kalsiyumun normalde nötraldeyken iki tane 2A grubunda olduğu için iki tane değerlik elektronu vardı. Ama bileşik oluştururken bu iki değerlik elektronunu kaybettiyse, yani şu iki tanesi yok olduğu için sadece kalsiyum artı 2 şeklinde gösteriyoruz. Çünkü elektron almamış ama elektron aldığı zaman hemen oktetini tamamlamış. Kaç tane elektron almış? 2 tane oksijen eksi 2, 4 yanında da ikişerden 8 tane değerlik elektronunu etrafında göstermiş oluyoruz. Şimdi gelelim güçlü etkileşimlere tanımlamaya. Birincisi iyonik bağ. İyonik bağla başlamadan önce güçlü etkileşimlerle ilgili bir tekrar olsun. Atomlar arası etkileşimler dedik. Yani atomların bir araya gelerek bileşik oluşturduğu güçlü ve kimyasal bağ diye bahsettiğimiz etkileşimlere güçlü etkileşimler, kimyasal bağlar ya da atomlar arası etkileşimler diyoruz. İlk sırada iyonik bağdan bahsedelim. Şimdi iyon oluşumu elektronların alışverişine dayalıydı. O zaman burada metaller her zaman elektron veriyordu ve pozitif yüklü oluyorlardı. Ametaller de her zaman elektronları alıp negatif yüklü oluyorlardı metallerle bileşik oluştururken. Şimdi burada metal artı yüklü, ametal eksi yüklü. Aralarında elektrostatik bir çekim gücü oluşuyor. Pozitif, negatif iyonlar arasında işte buna iyonik bağ diyoruz. Pozitif ve negatif yüklü, yani zıt yüklü iyonların birbirini elektrostatik çekim gücüyle çekmesi sonucu oluşan bağ iyonik bağ diyoruz. Bir metal, sodyum metali, karşısında klor ametal var. Sodyumun bir tane değerlik elektronu klora gitmiş. Artı 1, eksi 1 sodyum klorür yani sofra tuzu oluşmuş. Burada magnezyum artı 2, iki tane değerlik elektronunu oksijene vermiş. Eksi 2 olmuş. Magnezyum oksit oluşmuş. Demek ki bir metal artı yüklü karşısında ametal eksi yüklü, aralarındaki elektrostatik çekim gücüne ne diyoruz? İyonik bağ diyoruz. Şimdi burada formül yazarken daha sonra tabii adlandırmada da bahsedeceğiz bundan ama formül yazarken dikkat edeceğimiz şey, şimdi alüminyum burada artı 3 değerlikli, üzerinde artı 3. Oksijen eksi 2 değerlikli. Çaprazlama yapıyoruz. Artı ve eksilerini almadan sadece sayılarını çapraz köşelerin altına yazıyoruz. Yani buradaki artı 3 oksijenin altına 3 olarak geldi. Oksijenin üzerindeki eksi 2'nin ikisi alüminyumun altına 2 olarak geçti. Al2O3 şeklinde formülü oluşmuş oldu. Çaprazlamayla yerine oturttuk.
Şimdi iyonik bağlı bileşiklerin genel özelliklerine bakalım. Bunlar molekül değillerdir. Kristal örgülü yapıya sahipler. Yani birim hücrelerden oluşuyorlar. Erime ve kaynama noktaları çok çok yüksek. Kırılgan yapıda oldukları için tel levha haline gelip şekillendirilemiyorlar. Ve ancak kimyasal yöntemlerle bileşenlerini ayrıştırılabilirler. Katı halde elektriği genelde iletmezken sıvı ya da suda çözülmüş halleri elektriği iletir. Hemen sofra tuzu örneğini verelim. Tuz katı halde elektriği iletmiyor ama tuzlu su, yani suyun içinde çözdüğümüz zaman tuzlu su elektriği iyi iletir ya da tuzu erittiğimiz zaman sıvı tuz olduğu zaman yine elektriği iletmiş olur. Atomların arasındaki elektronegatiflik farkı arttıkça bağın iyonik karakteri ve polaritesi de artar. Elektronegativiteden geçen ders bahsetmiştik. Ne demekti? Bir atomun değerlik elektronlarını, yani bağ yapma elektronlarını çekme gücünü elektronegatiflik olarak tanımlamıştık. Burada da elektronegativite farkı ne kadar fazlaysa bağ o kadar iyonik karakterli olur ve daha polaritesi artar diyebiliriz. Bir notumuz var, hemen bakalım. Yapısında kök olan bileşikler suda çözündüğünde atomlarına ayrışmaz. Bunu da yine adlandırma konusunda örnekleyeceğiz ama ikiden fazla çeşit atoma sahip olan bileşiklerde kök oluyor genellikle ve bu kökü parçalamıyoruz suda çözünürken, yani atomlarını ayırmadan kök halinde yazacağız. Devam edelim iyonik bağın sağlamlığıyla. İyonların yükü arttıkça yarıçapları azaldıkları için iyonik bağ daha sağlam hale gelir. Böylece daha sağlam olduğu için de erime ve kaynama noktaları artar. Şimdi bağın sağlamlığından bahsettik. Az önce de iyonik karakterden bahsettik. Bunlar birbirinden çok farklı şeyler. Elektronegatiflik farkı arttığı zaman iyonik karakter ve polarite artıyor demiştik. İyonların yükü arttığı zaman da sağlamlık artar. Şimdi elektronegatiflik farkı için bir değer vermişler. Bu 1.7. 1.7'nin üzerindeyse eğer bağ iyonik bağ olarak tanımlanıyor. 1.7'den daha küçükse bu elektronegativite farkı polar kovalent bağ ve birbirine eşitse, yani arada hiçbir elektronegativite farkı yoksa da apolar kovalent bağ oluşumu söz konusu. Demişken hemen kovalent bağla devam edelim. Aynı ya da farklı ametal atomları arasında elektronların ortaklaşa kullanımı sonucu oluşan bir bağdır. Ortaklaşa kullanım, yani iyonik bağda elektronlar alışveriş yapılıyordu. Kovalent bağda ortaklaşa kullanılacak. Kimler arasında? Ametal atomlar arasında. Eğer farklı ametal atomlar arasında kullanılıyorsa polar kovalent bağ oluşur. Yani ortaklaşa kullanılan elektron iki farklı ametal atomu arasında farklı kuvvetle çekildiği için polarlık, yani kutuplaşma oluşuyor. Bunun için de polar kovalent bağ diyoruz. Hidrojenin bir tane elektronu var. Florun 7 tane elektronu var. Florun bir elektrona ihtiyacı varken oksijenin de bir elektrona ihtiyacı var. O zaman şurada yeşil gördüğümüz ve siyah gördüğümüz nokta elektronları ikisi ortaklaşa kullanıyorlar. Hidrojen kısmi pozitif yüklü olurken flor daha elektronegatif olduğu için kısmi negatif yüklü, yani polarlı bir yapıya sahip olmuş oluyor. Şimdi burada bağlayıcı elektron çifti dediğimiz şey bağ yapımında kullanılan, yani bir yeşil nokta bir de siyah nokta ile gösterdiğimiz elektronlar bağlayıcı elektron çifti. Diğer florun üzerinde bu yeşil noktalarla gösterdiğimiz elektronlarda bağ yapımına katılmayan, yani ortaklanmamış elektron çifti olarak tanımlanır. Ortak kullanılan elektronlar elektronegatifliği fazla olan atom tarafından daha çok çekilirken diğeri tarafından daha az çekiliyor. Daha çok çekilen daha kısmi negatif oluyor, diğeri daha kısmi pozitif oluyor. Şimdi farklı ametal atomları arasındaki bağ polar kovalent bağ dedik. Aynı ametal atomları arasındaki bağ da apolar kovalent bağ olarak tanımlıyoruz. Bir de moleküllerin polar ya da apolar olma durumları var ki burası çok önemli. Yani şurayı çok iyi anladığımız zaman zayıf etkileşimleri de çok iyi oturtmuş olacağız. Molekülün polar ya da apolar olmasına nasıl karar veriyoruz? Şimdi molekülde simetri varsa, yani ortada bir merkez atom, dört tarafında da aynı atomlar var, başka hiçbir şey yok. Bu simetrik bir yapıdır. O zaman yapı apolardır, kutupsuzdur ama simetri yoksa polardır. Merkez atomun üzerinde bağ yapımına katılmayan, yani ortaklanmamış elektron çifti varsa molekül polardır, yoksa apolardır. Molekülün üzerine etkiyen net kuvvet sıfırsa herhangi bir kutup oluşumu olmayacağı için apolardır, diğer türlü polardır diyoruz. Bağın polar ya da apolar olması molekülün polar ya da apolar olmasından farklı şeyler. Yani birisi bağın karakteri, diğeri de molekülün üzerine etkilen net kuvvet. O yüzden burası çok önemli. Şimdi bakalım apolar moleküller nelermiş? Mesela böyle diatomik moleküller H2, N2, F2, O2 gibi.
Burada BH3 ya da BF3 dediğimiz borun hidrojenle florla oluşturduğu bileşiklere baktığımız zaman merkez atom bor. Üç tarafında hidrojen atomları var ve aralarında 120'şer derecelik açılar var. Burada vektör kuvvetlerini aldığımız zaman bu 120 derece varsa aralarında F, F olduğunda bileşkesi yine F olur. Yukarıya doğru F kuvvet, aşağıya doğru F kuvvet birbirlerini götürdüğünde üzerine etkiyen net kuvvet, bileşke kuvvet sıfır olacağı için apolar bir yapıya sahip. Karbondioksite bakalım. Ortada karbon atomu, kenarda çift bağlı oksijen atomları. Yine burada baktığımızda eşit çektiği için her iki taraftan da apolar bir yapıya sahiptir. Ortada karbon atomu, dört tarafında hidrojen ya da burada flor da olabilirdi. Bu yapıya baktığımız zaman bu iki hidrojen birbirini dengeliyor. Bu iki hidrojen de birbirini dengeliyor. Yine apolar molekül. Yine burada berilyumun hidrojenle yaptığı bileşiklere baktığımız zaman iki tarafta hidrojeni eşit çektiği için yine apolar bir yapıya sahiptir diyebiliriz. Peki polar moleküllerde ne oluyormuş hemen bakalım. En önemli örneklerinden birisi amonyak. Azotun hidrojenle oluşturduğu bu bileşikte azotun üzerinde bağ yapımına katılmayan elektron çifti, yani ne diyorduk? Ortaklanmamış elektron çifti var. Bu ortaklanmamış elektron çifti hidrojenleri aşağıya doğru ittirerek böyle aşağıya doğru inmelerini sağlıyor. Yani böyle bir yapıda yukarıda elektronlar ama aşağıda 3 tane hidrojen, yani buradaki bileşke kuvvet sıfır olmayacağı için polar bir yapıya sahiptir. Yine su en önemli polar moleküllerden bir tanesi. Bunları artık adımız gibi bilmemiz gerekiyor. Oksijenin üzerinde ortaklanmamış elektron çiftleri var. Burada hidrojen atomları var ve yine aşağıya doğru ittirdiği için bunları aşağıya doğru kırıyor, kırık doğru şekli oluşturuyor. Yine polar yapıdadır. Burada her tarafında sadece hidrojen olsaydı buradaki gibi ne demiştik? Apolar bir yapı demiştik ama 3 tarafında hidrojen, burada da bir OH görüyoruz. Metil alkol ve apolar yapıya sahiptir diyoruz. Ve hidrojen siyanür var. Burada da yine aynı şekilde karbon atomu 3 bağlı azota bağlanmış, 1 bağlı hidrojene bağlanmış. Yine yapıya baktığımızda polar bir molekül olduğunu görüyoruz. Ve son güçlü etkileşimimiz olan metalik bağa bakalım bir de. Metal atomlarını bir arada tutan güçlü bir etkileşimdir. Metallerde ve alaşımlarda görünür. Yani aslında bir bağ değil. Metaller çünkü kendi aralarında bağ oluşturmazlar. Burada metalleri bir arada tutan kuvvet.
Metallerin çok fazla değerlik orbitalleri var, boş değerlik orbitalleri. Yani elektronlarından, değerlik elektronlarından daha fazla değerlik orbitalleri var. Bu değerlik elektronları çekirdek tarafından zayıf tutulduğu için bu orbitallerde rahatlıkla zıp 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 dolaşıyorlar ve elektronlar bir elektron denizi oluşturuyor. Elektron koptuğu için buradan artı yüklü metal atomları, arada elektron denizi, yani sanki bunları bir arada yapıştırmış, tutmuş gibi güçlü bir elektrostatik çekim gücü oluşturuyor ve bunun sonucunda da metalik bağ oluşuyor. Peki metalik bağın metallere kattığı özellikler nelerdir? Mesela bu elektronların hareketi sonucu, orada zıplamaları sonucu metaller yüzeyleri parlak yapılardır. O yüzden ısı ve elektriği çok iyi iletirler. Erime ve kaynama noktaları yüksektir. Esnek bir yapıya sahiptir. Tel levha haline getirilebilir, şekillendirilebilirler. Metal atomları arasındaki çekim gücü ne kadar fazla ise erime noktası da o kadar yüksek olacak. Metalik bağın kuvveti metallerin değerlik elektron sayısı ile doğru orantılı ve metalin çapı ile de ters orantılıdır. Diğer dersimizde zayıf etkileşimlerden bahsedeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer abone olursanız kanalıma yeni ekleyeceğim videoları izleme şansını elde edersiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.